Merhaba arkadaşlar, bugün Kemalpaşa vlog yapıyoruz. Yanımda kız arkadaşım Buse var. Selam de.
Selam.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Evet, bu kadar çok video izlediniz dedim. Bugün neredeyse bir beşinci günü falan.
Aha enişte.
Altıncı gün benim.
Enişten enişten.
Eniştem değil, amcam o benim.
Amcanın.
<laughs> Evet, şu an aşkımla gidiyoruz arabamıza doğru.
Amcanın. Ay şunu. Oh.
Arabamız şurada. Gösteremiyorum şu an, çocuklar orada.
Ya sanki biz hareket edince bu düşmeyecek.
Düşer kanka.
Ne?
Ne ne ne.
Sen düşmesin diye böyle sakin sakin sürüyorsun.
Yok, gayet normal arabamı kullanıyorum. Her zaman olduğu gibi yavaş.
Ne? Bu kimdi?
Hasan. Karabasan.
Ben elli dokuza gitsem iyi olur.
Bence de.
<laughs> Salak çocuksun. Bilgisayar aldın mı?
Al, dönüşte alacağım. Buraya geleceğiz ya şuraya. A yüz bire.
Neden aynı süreye geliyorum?
Bir şey alacağız ya. Abur cubur falan.
Vallahi de almadım diye. Vallahi almadım diye.
Valla.
<laughs> Kadir gerçekten.
Aşkım kafam çok dolu, ne yapayım?
Aşkım niye dolu mesela? Ne var kafanda?
Bu kafayı susturamıyorum yani. Evet gençler, biz gelmiş bulunmaktayız tarlamıza. Şöyle göstereyim. Burada birazcık eşya var. Arabamızı böyle park ettik. Burada bir müşterimiz var. Merhaba. Selam. Pişt. Elektrik var mı? Arkadaşlar ben buraya üçüncü gelişim. İki seferinde de elektrikler yoktu. Anlamadım yani. Ama bu gelişimde elektrikler var. Bu gerçekten beni mutlu etti. O da gelmeye çalışıyor. Gelmek istese girer herhalde bir şekilde ya. Değil mi? Girer ya. Neyse. Burası böyle bu arada. Göstereyim size. Çok iyi be. Evet. Şu anda yemek yapıyoruz. Yemek ısıtıyoruz daha doğrusu. Yemeğimiz vardı zaten. Kuru fasulye, pilav, bir de tatlı. Bir İzmir sabahından daha. Herkese merhaba. Günaydın öncelikle. Uyandık saat on buçuk falan. Bu size şimdi <laughs> tarlasını suluyor. Göstereyim size.
Öyle. Ay, hava çok güzel bu arada. Bugün şey gitmeyi düşündük. At binmeyi. At binmeye. Umarım gideriz, bir aksilik olmaz çünkü yağmurlu da gösteriyor da. Umarım yağmaz yani. Öyle. Hanım kahveleri de yaptı. Şimdi birazcık buranın tadını çıkartalım.
Dinlenmece.
Dinlenmece birazcık, evet. Ondan sonra herhalde at binmeye ya da onun öncesinde bir gözleme yemeye gideriz.
Nasıl?
He?
Arabayı yıkamayacak mıyız?
Tabii arabayı da yıkayacağız ha. Araba çok pis çünkü. Daha onu yıkayacağız. Bakalım. Sıra sıra. Araba yıkama. Hayır. İlk önce anın tadını çıkarmak bir. Araba yıkama iki.
Ben sana, ben sana söyleyeceğim.
Etrafı toplayacağız. Üç.
Canım.
Dört. Yer bulma. Ne yiyeceğiz, ne yapacağız, ne yiyeceğiz.
Evet.
Beş. At binme. Beş at binmeye kesin gideceğiz.
Evet. Bugün at binmeye gideceğiz.
Evet.
Bilerek bu anı dedik ki dün gitmeyelim, bugün gidelim.
Evet. Benim bir hava
Bir de kova bakıyor. Köle olarak çalışıyor orada. Arabayı yıkayacağız. Bakın kuşlar çık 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 yapıyor. Kadir tabii ki kahvesini bitirdi. Benimki hala duruyor. Mangalımız da var şurada. Arabamız şurada. Bu da bahçemiz. Biber, marul, her şeyler var arkadaşlar. Kadir çalışıyor şu anda. Ben sadece onun kameramanlığını yapıyorum. Ona asla yardım etmeyeceğim. Çünkü o yardım edilmeyi hak etmiyor.
yardım ediyor.
Hak etmiyor.
Neden? Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kime kim beni kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım?
Eğer hak etseydi çoktan zaten yardım etmiş olurdum ona. Arabayı yıkıyoruz. Zaten bizim bahçe olmasaydı bu araba pis pis kalırdı burada.
Ne diyor ya?
Ben çalış gene ben, ben çalışıyorum ya. Gene sen çalışmıyorsun ya.
Profesyonel yıkamacı ya. Vallahi çok güzel yıkıyor.
Valla.
Hmm.
Az kaldı. Yarın diyeceğim ki öğrenciyim.
Biz at binmeye gidiyoruz.
Ben bu şey huyu fark ettin mi sen?
Neyi?
Ben sana böyle hani aslında heyecanlanmaman gereken bir şey ama heyecanlan sana heyecanlanıyorsun.
Çünkü sen söylüyorsun, heyecanlanıyorum sen söyleyince.
Hayır, onunla alakası yok.
Ya nasıl, ne demek alakası yok? Sen söyleyince ben heyecanlanıyorum. Ekstra heyecan yapıyorum. Tamam şimdi seni sevmiyorum, evet. O yüzden yapıyorum heyecanı. Allah'ım ya Rabbim ya.
Onu demiyorum. Aslında aslında heyecanlanmaması gereken olayları sen heyecan.
Kamerada kavga.
Mesela diyorum ki aşkım aşkım bakar mısın?
İneceğim arabadan. Dur.
Diyorum mesela. Elin ayağın birbirine dolaşıyor böyle.
Evet işte sana aşık olduğum için.
Ya, yapasın. Boş yapma kanka.
Arabayı durdur. Ben ineceğim.
Dedim aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım. Yo yo yo, biz geldik YouTube. <laughs> Böyle bir yer arkadaşlar.
Atlar yok.
He?
Atlar yok.
Atlar nerede?
Yok.
Atları kaçırmışlar. Giriş neresi?
Atlar kaçmış bence. Ben sevmem. Ay Kadir çok korkunç. Ay oradan tam daha çıktı.
<laughs> Çok büyükler ya. Dev gibiler. Yakından daha büyükler. Bu arkadaş korkuyor.
Teşekkürler. Çekiyorum aşkım.
Şu an e, bizi gezdirecekleri ata gidiyoruz. Aşkım şu an beni çekmiyorsun yalnız.
Ben şimdi seni çekiyorum.
Heh, biraz kafam şöyle çıkıyor.
Zoom yazıyor dedi.
Dur.
Huzurmuş. Aha. Aha.
Gel.
Huzur gel.
İyi bari beyaz.
Huzur şimdi yemek yiyor. Üstüne bir ton bir şey <laughs> bineceği için.
Gel gel. Tanışalım öncesinde. Bilmeden tanışalım gel.
Bir kaynaşın.
Huzur. Huzur.
Ay, kulaklarını kabarırım.
Uzaktan ama.
Evet. Dişlere bak, sapsarı. Fırçala dişlerini azıcık.
Atları böyle yaklaşın yavaşça. Sakin olsun yapacağım. Sonra kendisi geliyor zaten.
Ben bir
Selamun aleyküm kardeş.
kere burada... Ay bak bir tane daha çıktı.
Aha.
Aa, bu da güzelmiş.
Bu da Huzur'un abisi herhalde. <laughs> Arkadaşlar Huzur'un abisi. Neymiş? Kafkas.
Huzur'un adı... Ay, Huzur'un abisi de Kafkas. Bak nasıl sevdirmiyor kendini. İstemiyor Kado.
Nasıl istemiyor işte.
Çok büyük ya.
Saçları çok iyi lan.
Çok garip bir şey yani. Ay çekmiyormuşum ayrıca. Ha, çekiyormuşum.
Oh.
Arkadaşlar Kadir ata binecek. Ben binip binmemek arasında kararsız kaldığım için <laughs> binmeyebilirim. O yüzden Kadir binecek ilk başta. Aslında Huzur'a binecek ama Huzur şu an bizimle ilgilenmiyor. Bizi poposunu dönmüş bir şekilde.
Yemek molası. Poz yapıyor. Huzur'un abisi var ama.
Huzur'un abisi bizi sevdi ama Huzur yok yani Huzur'dan.
Asabi bir şeye benzemiyor ama.
Bu daha sakin abisine göre.
<laughs> Korktun mu sanki?
Bakayım kendisi sevdirecek. Gel.
Ay, kedi köpek mi bu? At kendini nasıl sevdirsin?
Bak bak izle şimdi. Bak. Bak.
Evet, gördüm.
Gördün mü?
Güzel bir şeye benziyorsun.
Bak nasıl geliyor bak.
Uy, saçlarına bak Kadir, örmüşler saçlarını.
Benden güzel saçları var.
Oha. Sorsana ne kullanıyormuş.
Anam. Anam.
Ay Kadir.
Anam. <laughs> Ne?
Kadir. <gasps>
Ne yapıyor? Gel. Küçük enişte.
Küçük enişte. İsmine bakın. Küçük enişte.
Bak bak. <laughs>
Evet.
Çok iyi.
Şimdi onu orada sıkıştıracağım. Ben de oraya gideyim bari. Görsünler beni. Sıkıştıracağım onu. Ben hala binip binmemek arasında kararsız kaldım arkadaşlar, bilmiyorum. İki turcuk bir şey aslında. Adı da huzur yani hayvanın, demek ki sakin bir şeye benziyor aslında. Huzur adı. Neyse.
At çiftliği gezimiz bu kadardı. Evet, ilk yorum.
Güzeldi, ben sevdim.
Ee, Buse birazcık korktu ama ben onu birazcık itekledim, bindi sonra.
Korktum birazcık ama
Güzel fotoğraflar çekildik ve bayağı da eğlendik.
yardım, bana yardımcı oldu kadın.
Şöyle göstereyim ben size. Şöyle bir yerler.
Beğendik.
Bayağı güzeldi.
Evet. Biraz daha kalabalık olabilseydi sanki böyle daha hani şey, çok sessiz ya, o yüzden belki biraz sıkılmış olabiliriz.
Evet, evet. Olabilir. Bak burada araba vardı, gitmiş. Aa, o kadınlar da büyük ihtimal.
Ve sadece hani şey olabilir. Sadece şey oldu yani hani bindik gittik. Ya böyle ne bileyim kahve içebileceğimiz bir alan vesaire.
Bindik. Evet, kahve içebileceğiniz bir yer olursa çok çok daha iyi olurdu.
Böyle küçük.
Öyle. Neyse biz yola çıkıyoruz artık. Arkadaşlar yanına geçtiğimizde tekrardan başlatırım.
Bye.
Şarjım yeterse kanka.
Masa istemem, loy loy milletimin töresi var.